Çok iyi tweet. Dünyanın tek laik kerizi biziz sanırım diye.
Görüyorum. Hı hı.
Dünyanın tüm liderleri tek tek gidip Papa'nın elini <laughs> öpüyor. İsveç Veliaht Prensesi Victoria. İspanya Kralı Felipe ve Kraliçe.
Vallahi biz de böyle.
Adamlar dinlerini yaşayabiliyorlar. Ne kadar güzel bir olay değil mi?
Tabii canım.
Biz de layığız falan diye Avrupa'dan daha fazla layık olmakla falan övünüyoruz. Bizde de varsa yoksa işte Diyanet İşleri Başkanı'nın arabası falan. Bak buradan da bir teklifim var. Bunu ben ne kadardır düşünüyordum. Papayı görünce aklıma geldi. Arkadaş adamların papası var. Uçağı var, jipi var, bilmem nesi var. Zaten şatoda yaşıyor adam. Tamam. Bizim de papamız Diyanet İşleri Başkanı. Şimdi diyorlar ki devlet bu adama bu lüks arabayı nasıl alır? Bak bir teklifim var. Onları da rahat ettirecek. Biz de kurtulalım artık. Bir cuma günü organize olalım. Hepimiz beşer onar lira atalım. Diyanet İşleri Başkanımıza güzel bir ne bileyim Mercedes S altı yüz, Rolls Royce bir şey alalım. Ve bu gönüllülük esasına dayalı olsun. Bak ben böyle bir kampanya yapacağım yani. Para toplayalım. Tamam. Arkadaş ben Diyanet İşleri Başkanı'ndan güzel arabaya binmesi için bu parayı veriyorum. Var mı itirazı olan? Yok. Benim param sonuçta yani. Alalım, verelim. Artık ağızları sussun. Tamam. Fener Rum Patriği Cumhurbaşkanı'yla aynı arabaya biniyor. Murat Ongun Courchevel tatiline Cumhurbaşkanı'nın bir yıllık maaşını eziyor. Ekrem İmamoğlu bir bakanlık bütçesi parasını villalara vermeden alıyor. Ama iş Diyanet İşleri Başkanı bir tane Audi'ye bindiği zaman yer yerinden oynuyor. Ulan kaç para bir Audi ya? Tamam. Dün gördüm Galataport'ta. beş buçuk milyon. Verelim abi. Bak ben gerçekten böyle bir kampanya yapacağım. onar lira atsak kaç kişiyle bitiriyoruz biz bu işi? Yarım milyon insanla bitiriyoruz yani. Halledelim. Sonra dönüp diyelim ki size ne? Biz veriyoruz parasını diyelim. Yeter ya. Adamların kralları, ülke liderleri gidip önünde diz çöküp el öpüyor. Biz de vatan millet için kurulan bir fabrikanın açılışında dua etti diye ortalık ayağa kalktı. O yüzden bak ben bu işi ciddiye alıyorum. Bir kampanya yapacağım. Diyanet İşleri Başkanı'nın araba alıyoruz. Hadi bakalım. Sen katılır mısın? Verir misin on lira?
Vallahi katılırım canım. Niye vermeyeyim?
E tamam. Sen on lirayı verdikten sonra, ben verdikten sonra geriye ne düşer? Ben veriyorum kardeşim. Diğerini de ben veriyorum. Arkadaş vergi rekortmenleri listesine baktığın zaman senden bir tane adam yok yani. Sıkıldım çünkü. Boşluğa geldikçe sarıyorlar. Ya bizi bir salın ya. Çocuğumu niye İmam Hatip'e götürüyorlar? Git kardeşim Sen Joseph'e ver.
Sana ne yani?
Kiliseye götürsünler. Vallahi sıktı ya.
Çok